Ve en güzel bir biçim bize vermiştir. Peki bu biçimle Allah bize lütfuyla güzel yaratmış. Allah 82 ayette buyuruyor: "Ve akimus salate", namaz kıl Allah der. Bu insanlar niçin namaz kılmıyor? Ya ulul elbab, ey akıl sahipleri, ben sizin kafanızın içinde akıl yerleştirdim. Peki bu aklıyla siz hala dostu düşmanı tanımadınız mı? Dost kimdir, düşman kimdir? Ben sizi ananın karnında bütün kemikleri düzen, etleri düzen, gözleri, kulakları, elleri, ayakları, vücutları içindeki bir makine güzel yapan kimdir? Allah'tır. Peki o makine bozulsa kim yapabilir? Süzgeçler gibi vücudunda yediklerin güzel güzel hazmettiriyor ve güzel biçim içinde bir güzel bir makine içimize yerleştirmiş. Peki iki tane göz vermiş, bütün dünyayı seyrediyorsun. İki tane kulak vermiş, işitiyorsun. Sana ağız vermiş, dil vermiş, konuşuyorsun. Allah'ın huzurundasın. Sen, Allah seni innehu alimun bizati sudur. Senin kalbinden geçeni Allah biliyor. Senin yaptığın bütün fiilleri Allah seyrediyor. Allah seni yoktan var eden, bu şekil sana bir biçim veren, seni insan olarak yaratan bu güzel Rabbi, niçin insan Allah'a kul olmasın? Niçin Allah'a boyun eğmesin? Ve şemsü güneş, vel kamer ay, ve nücum yıldızlar, ve cibal dağlar, ve şeceret ağaçlar, ve dağ hayvanlar, hepsi Allah vardır der. Allah'a boyun eğiyorlar. Peki bu insanlarda akıl kafaların içinde yerleştirmiş Allah. Biz bu aklımızla hala Yaradan Allah'a karşı vazifemizi niçin yerine getirmiyor? Niçin şeytanın vazifelerini yerine getirip de Allah'ın vazifesini yerine getirmiyor?
Allah, Allah, Allah.
Yazık, yazık. Femşu fi menakibiha. Allah der, gez bu yerin üzerinde. Verdiğim yer, güzel yemekleri de ye, ama bir de kabir çukuruna ineceksin. Orada git sen hesaba çekileceksin. Allah soracak: Niçin bana kulluk etmedin? Niçin bana secde etmedin? Niçin benim ismimi sevmedin? Niçin benim ismimi zikretmedin? Bu kadar yarattığım Taşlar, ağaçlar, kuşlar, canavarlar, böcekler, sular, hayvanlar hepsi Allah vardır. Kendi lisanlarıyla zikrederler ve boyun eğerler. Peki bize ne olmuş? Biz insanız. Biz bu insanlığı en üstün biçimde yaratmış. Onun için bizim içimizde şeytan var, şeytan. Allah o şeytanı bize musallat etmiş. Ağzımızdan giriyor, bütün damarları içinde geziyor. Ellezî yüvesvisu fî sudûrin nâsi minel cinneti ven nâs. O şeytan içerimizde dürtüyor. Namaz çok ağır geliyor. Oruç ağır geliyor. Zekat ağır geliyor. Hac ağır geliyor. Allah'ın her emri, baba ana hakkı ağır geliyor. Koca hanım aralarındaki meselelere yine ağır geliyor. Peki bu içimizde niçin bu şeytan dürtüyor? Niçin evleri şeytan harabe döndürmüş? Biz bu şeytanın sözünü niye dinliyor? Niye şeytanın adımlarıyla adım atar? Şeytan bizim düşmanımızdır. Biz hepimiz Hazreti Adem'in evlatlarıyız. Peki Hazreti Adem'in evlatları, peygamberin evlatlarıyız. Niçin birbirimize düşman oluyoruz? Niçin birbirimizin hakkında konuşuyoruz? Niçin birbirimize taş atıyoruz? Niçin Allah dostları birbirinden gıcık alıyor? Niçin bu Müslümanlar birleşmiyor? İşte şeytan bırakmaz. Niçin kafirler birbirini seviyor? Birbirine destek veriyor. Canlarıyla, mallarıyla, atomlarıyla, bombasıyla bütün İslam alanlarını yok etmek için seferber oluyor. Hala bizim kafamızdaki bu aklımızı toparlayıp da düşmanı dostu tanımamışız. Yazıklar olsun bize. Biz nasıl insanız ya? İnsanız. Ama şeytan bize unutturuyor.
İllallah, illallah.
Git bak, bir Müslüman bir Müslümanı seviyor mu? Bir Müslüman bir Müslümanla dostluk kuruyor mu? Herkes bir havadan, o ona düşman, o ona düşman. Gece gündüz Müslüman Müslümana hedef almış. İster ki canını